Merhaba sevgili Bartın halkı. Bugün sizlere kara büyü hakkında bir video paylaşıyoruz. Kara büyü oldukça tehlikeli bir büyü cinsidir ve insanların evlerini, işlerini, ailelerini dağıtabilmektedir. Hatta ölümle sonuçlanabilen bir büyü çeşididir. Bu gibi büyüleri kesinlikle tercih etmemenizi sizlere tavsiye ediyoruz. Çünkü kara büyüler ruhani varlıklar ve üç harfliler tarafından yapılan bir büyü cinsidir. Ve bu ruhani varlıklar ve üç harfliler ömür boyunca sizlere musallat olabilirler. Ve hayatınızda her şeyin yolunda giderken bir anda olumsuz bir şekilde hayatınıza devam etmenizi sağlayabilirler. Bu yüzden dikkatli olmanızda faydalar görebilirsiniz. Evinizde, ailenizde veya çevrenizde size kara büyü yapıldığını düşünüyorsanız ve bundan kurtulmak istiyorsanız veya kara büyü hakkında daha fazla bilgi ve detaya ulaşmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.